Gündeminden dolayı ben e, aynı zamanda şu an e, çiftçiler yem bayisinde yem bayilik satıyorum. Diyor ki tamam dükkan kiranızı vereceğim ve destek vereceğim. E, İCAM numarasına giriyoruz maalesef. E, dükkan kirası desen o da maalesef. E, ne olacak şimdi?
Yardımları da alamıyorsunuz yani.
Vatandaşa gelince maalesef.
Yardımlardan hiçbirinden faydalanamıyor.
Ya tabii faydalansanız da zaten çok cüzi de.
Aynen.
Evet, zaten faydalanılmıyor da. Maalesef esnafa da verdiği beş yüz lira, bin lira, üç bin lira. Bunlarla ne olacak hiç? Esnaf da perişan, çiftçi de perişan, emekli, memur, asgari ücretli hepsi perişan.
Şimdi pazartesi gün emeklilere verecek zam. Zaten şu an e, üç nokta otuz dokuz artı üç altı nokta otuz dokuz. Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor diyor ki e, biz size müjde vereceğiz. İkramiye bin lirayla yüz lira verdi. Sen ya ne yapıyorsun ya arkadaş? Bir dön de bir çevrene bir bak. Sağına soluna bir bak. Sen nereye veriyorsun?
Ya.
Verdikleri hiçbir şey yok.
Ya.
Vermeden önce alıyor.
Tabii önce alıyor sonra.
Önceden alıyor.
Elektriğe yüzde on beş zam verdi.
Vallahi yüzde on beş elektriğe gelmiş, travayı çalıştıramıyoruz.
Doğalgaza yüzde on iki zam verdi.
Tabii.
Pancar sulayamıyoruz. Soğan sulayamıyoruz.
üç senede yüzde doksan sekiz artmış elektrik.
Aynen. Doğalgaz yüzde on iki gelmiş.
Doğalgazda yüzde yüz yirmi. Ya.
Bir teneke ayçiçek aldığımız otuz dokuz kırk liraya aldığımız ayçiçek şu an yetmiş dokuz seksen lira. Yani bu iş iyiye gitmiyor. Ben de çiftçiyim. Ben de esnafım.
Ya.
Şey, Sayın Genel Başkanım, değerli misafirler, ben eski pehlivan.